Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Simitlerimiz. Simitlerimiz gayet çıtır çıtır. Şöyle bir iç dokusunu size göstereyim. Muhteşem. Aktifleşen mayamıza şöyle bir tatlı kaşığı mahlep koyuyoruz. Arkadaşlar simit yapıyoruz. Mahlep de o güzel tadı ve kokuyu veriyor. Şöyle bir şişe, klasik 800 gramlık şişenin yarısı su, yarısı süt. Biraz fazla yapıyorum. Ölçüyü azaltabilirsiniz. Tekrar bir su bardağı kadar su koyduk. Yarım çay bardağı su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Tuzumuzu ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Hatta 1,5. Çünkü ölçümüz fazla. Siz bu ölçüleri azaltabilirsiniz. Yarıya indirebilirsiniz. Şöyle karıştır. Arkadaşlar 9 su bardağı un ekledim. Hamurumuzun kıvamı bu olacak.
Kapağını kapatalım. İyice mayalanmaya bırakalım. Arkadaşlar, hamurumuzun kabarma şekline bakın. Hamurumuz böyle kabaracak. Özelliği burada. Şöyle elimizi yağlayarak hamurumuzu güzelce toparlayalım. Hamur kartıyla da toparlayabilirsiniz. Hamurumuzu toparlayalım. Diğer tarafta simitlerimizi için birazcık şöyle pekmezimizi sulandıralım. Susamlarımız var. Elimizi yağlayarak şekil verince göstereyim size. Toparlayayım ben bir hamuru. Arkadaşlar, hamurlarımızı şöyle elimizde yuvarlayalım. Pastane simitini hiç aratmaz. Şöyle yuvarlıyoruz. İki ucunu birleştirip şöyle iki ucunu kapatıyoruz. Susamımızı alıyoruz. Pekmezimiz. Şöyle pekmezimizi simitimizi batırıyoruz. Sonra susamlıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel simitlerimiz oluyor. Tepsimize yerleştiriyoruz. Tepsi mayası 15 dakika kadar da tepsi mayasına bırakıyoruz. Böyle yapmaya devam edeceğiz simitlerimizi. Simitlerimiz önceden ısıtılmış 170 derecelik fırına gönderiyoruz. Simitlerimiz fırına girmeye hazır arkadaşlar. Birkaç tane de şu şekil yaptık.
Simitlerimiz fırından çıktı arkadaşlar. Bakar mısınız? Simitlerin güzelliğine bakar mısınız? Şahane simitler. Çok sıcak. Şimdi çıkardık. Tutamıyorum.